Günlük hayatımıza hızla giren teknolojiler her zaman güvenli mi? Bazı teknolojiler etik sınırları zorluyor, toplumu tehdit ediyor ve gelecekte tamamen yasaklanabilir. Bu videoda gelecekte kullanımı yasaklanma ihtimali olan beş çarpıcı teknolojiyi inceliyoruz. Kulaklığınızı takın, gerçeği keşfedin. Abone ol ve teknolojinin karanlık yüzünü bizimle keşfet. Haydi videoya geçelim. Bugün gelecekte yasaklanması muhtemel beş teknolojiyi inceliyoruz. Bir beyin dalgası okuyucular. Beyninizi doğrudan internete bağladığınızı hayal edin. Neuralink gibi projelerle bu mümkün. Ama ya düşünceleriniz başkalarının erişimine açılırsa? Mahremiyet ortadan kalkar. Zihin hırsızlığı diye bir suç ortaya çıkar. Bu teknoloji etik krizlerin merkezinde yer alabilir. İki genetik düzenleme, CRISPR. Hastalıkları önlemek harika bir şey. Ama ya insanlar çocuklarını tasarlamaya başlarsa? Zeka seviyesi, göz rengi, boy, hepsi siparişe göre ayarlanabilir hale gelirse? Genetik adaletsizlik ve insan üretimi devri başlar. Bu da dünya çapında bir yasak dalgasını tetikleyebilir. üç Otonom silahlar. Yapay zeka artık silahların içinde. Kendi kararlarını veren insansız silah sistemleri, hedefi belirleyen, ateş eden, öldüren makineler. Kontrolden çıkmaları, savaş suçlarını bile makinelerin işlemesine neden olabilir. Bu yüzden birçok ülke bunları tamamen yasaklama yoluna gidiyor. dört Gelişmiş yüz tanıma. Her adımınız takip ediliyor olabilir. Yüz tanıma sistemleri güvenliği artırmak için üretildi. Ama bir noktada gözetim devleti mi kuruluyor? Kimin nerede olduğu, ne yaptığı anbean izlenebiliyor. Bu da özgürlükleri ciddi şekilde tehdit ediyor. beş Zihin aktarımı. Zihninizi bir bilgisayara yüklemek, ölümsüz olmak mı yoksa varlıktan çıkmak mı? Bu teknoloji hala kuramsal ama ciddi yatırım alıyor. Bir kişinin zihinsel kopyasının kötü amaçla kullanılması durumunda tüm insanlık tanımı değişebilir. Ve bu teknoloji felsefi ve etik olarak yasaklanabilir. Teknoloji hem bir nimet hem de potansiyel bir felaket olabilir. Hangi teknolojinin sınırı aşacağını ve yasaklanacağını zaman gösterecek. Peki sizce hangi teknoloji bir gün mutlaka yasaklanmalı? Yorumlara yazın, tartışalım. Her hafta bir hap bilgi serimize bu video ile başladık. Gelecek hafta görüşmek üzere, sağlık ve bilgi ile kalın.